Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz Seat Ateca alınır mı? Seat Ateca kullanıcı yorumları. Öncelikle ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Açıklama kısmındaki bu linkten bu makaleye ulaşabilirsiniz. İçindekiler: Seat Ateca bagaj hacmi, arka yaşam alanı, Seat Ateca yakıt tüketimi, performans, kokpit, malzeme kalitesi, donanımlar, süspansiyon ve durumu, Seat Ateca almalı mısınız? Seat Ateca alınır mı ve kullanıcı yorumları nelerdir? Ben hepsinden bahsedersem sizi sıkmış olurum. Ben kabataslak şöyle bir bagaj hacminden bahsedeyim. 510 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Gayet geniş ve ferah bir bagajımız var. Arka yaşam alanında oldukça başarılı bir model. Uzun boylu yetişkinler bile bu alana baş ve diz mesafesi sorunu çekmeyeceklerdir. Sıkıntı olmaz yani. Yakıt tüketimi VAG grubundan da tanıdığımız iki motor seçeneğine sahip. Bu motorlardan ilki 1.4 litrelik TSI benzinli olanı, diğeri ise 1.6 litrelik TDI dizel ünite. Bu motorlardan benzinli versiyon Ateca 100 kilometrede ortalama 8.7 litre, dizel olan versiyonda ise 100 kilometrede de ortalama 5.6 litre yakıt tüketiyor. Yani benzinin bugünkü fiyatı 15,5 lira, şu tarihten konuşursak 15,5 liralık benzinle yaklaşık 8.7 çarpı 15 yaparak 100 kilometrede yaktığınız yakıtı fiyatını hesaplayabilirsiniz. Performans konusunda oldukça burada çeşitleri mevcut. Bunu okuyabilirsiniz kendiniz. Kokpiti çok fazla bir şey yok. Diğer Volkswagen Grup modellerinde de olduğu gibi Ateca'nın kokpiti Leon'unkiyle birebir aynı. Tabii ki de değil. İkisi araca da sahip olduğum için aynı değil. İki aracın da kendine göre farklılıkları, artıları ve eksileri var. Ama benzerlik çok yüksek oranda diyebiliriz. Malzeme kalitesi segmentin ortalamasında diyebiliriz. Ön konsolun tamamında yumuşak plastik bulunsa da arka ve ön kapı üzerlerinde sert plastikler hakim. Yine de bir kıyaslama yapmak gerekirse kuzeni Tiguan ile arasında fark var. Fakat bu fark abartılacak kadar değil. Ama bir diğer ciddi rakibi Peugeot 3008'in malzeme kalitesinin Ateca'dan oldukça üstün olduğunu söylemek yalan olmaz. Elbette bu durumda şaşırmamak lazım. Yazının sonlarında da belirteceğim gibi 3008 Ateca'dan epey daha pahalı bir araç. Donanımlar. Burada Style, FR, Excellence çeşitli donanımlar yine bahsedilmiş. Süspansiyon sistemi almalı mısınız ve bazı yerlerden alıntı yapılmış kullanıcı yorumları burada mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmından bu Seat Ateca'nın makalesine ulaşabilir ve açıklama kısmındaki bu linkten daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.